Bakın bunu nasıl yazmışım. Şiirin ismi ne? Her şey sonsuz sende hidayetinle. Ben merhametine yalvarıyorum. Ben de dağılırım, sen toparlarsın. Cemal sıfatını hep arzularım. Her şey sonsuz sende, hidayetinle. İki, ilk yarattın kalem, ilk yarattın kalem, kaderi yazdın. Bütün nimetleri veren bir sensin. Anılır isminiz, dolar gözlerim. Her şey sonsuz sende, hidayetinle. Her şey sonsuz sende, hidayetinle. Gökçeoğlu diler, aşkına yanar. Derim af mağfiret senin şanındır. Dilekler dilerim Allah veriyor. Her şey sonsuz sende, hidayetinle. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, sağ olun. Benim bu videomun altında abone olun, YouTube'da e, yorumda yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.